Herkese merhaba, ben Sıla. Bugün sizlerle Her Şey İçin Teşekkürler'in yorum videosunu çekiyorum. Bunu yapmamın nedeni kanalımda ayrı bir alanının olması ve bu şekilde sizlerin de gidip bunu okuyabilme şansının biraz daha artmasını istedim. Çünkü çok bilinen, aşırı derecede sevilmiş bir kitap değil neden sizce? O yüzden biz sevelim, biz sahiplenelim. Annesiyle belirli sorunları olan, konuşamayan, daha doğrusu konuşmayı tercih etmeyen, otellerde hırsızlık yaparak vakit geçiren Parker Sante'nin hikayesiyle başlıyoruz. Parker bir gün yine hobi olarak hırsızlığına çıktığı zamanlarda gri saçlı bir kadını görüyor, hüzünlü bir kadın ve onun elindeki paraları da fark ediyor ve onu kurbanı seçiyor. Daha sonrasında bu kadının parasını çalıyor. Bir anda böyle kitapta şipşak diye oluyor bazı şeyler ve kızımızla Parker iyi anlaşıyorlar, tanışıyorlar ve sonrasında kızımız buna diyor ki ben ölümsüzüm, yaklaşık yüz yıldır hatta daha fazla dünyada bulunuyordum ve artık ölmek istiyorum. O yüzden hayatımda tek bir şey kaldı beni hayata bağlayan, o da bittiğinde ben köprünün birinden kendimi atacağım. Kitapta çoğu zaman Parker'ın bu kız gerçeği mi söylüyor yoksa yalan mı söylüyor diye çatışmalarını okuyoruz. Ve daha sonrasında da inanç metre diye bir şey kendine icat ediyor ve kızın yaptıklarına göre bu inanç metre yükseliyor veya azalıyor. Fakat bu gri saçlı garip kızı Parker bir şekilde yaşatmak istiyor ve bu yüzden hayatın ne kadar güzel olduğunu kanıtlamak için onu bazı yerlere götürüyor. Onunla bir sürü date'e çıkıyor. Kitabın konusunu bu şekilde özetlemek ve gerisini sizlere bırakmak istiyorum. Çünkü kitap gerçekten çok güzel. Kitabı kategorilememiz gerekseydi muhtemelen gençlik ve dram derdim ama dram deyince öyle sıkıcı bir dram kitabı beklemeyin. Çünkü hayatınızda okuduğunuz en sıkıcı olmayan dram kitabı olmaya aday olabilecek bir kitap. Lütfen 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 okuyun. Çünkü yabancı yayınlarının biraz da gölgede kalmış ve hak ettiği değeri alamamış kitaplarından bir tanesi. O yüzden ben bu kitabı çok sevdim ve kesinlikle ve kesinlikle sizlere de öneriyorum. Bu arada kitap iki yüz elli beş sayfa ve yirmi beş lira. Onun da bilgisini vereyim. İnternet sitelerinde tabii ki daha ucuza bulabilirsiniz. Kitabın yorumunu kısa bir şekilde yapmış olduk şimdilik. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma hala abone değilseniz çok ayıp ediyorsunuz. Hemen abone olun ve zil tuşuna basarak benim video yüklediğimde bildirim almaya başlayın. Dediğim gibi bu videoda da benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.